Merhabalar, El İşi Manyağı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu izlemeden önce abone ol kısmından kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere yapılışı tek sırada giden çok zarif bir modelin yapılışını anlatacağım hanımlar. Modelimiz bu şekilde e, pul oyasıdır. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Bugün biraz havamız da kapalı. E, o yüzden biraz karanlık çıkabiliyor hanımlar. Kusura bakmayın o yüzden. Modelime başlamadan önce e, kullanmış olduğum malzememi göstermek istiyorum. E, ben bu şekilde metal pil, pul kullandım hanımlar. Sizler dilerseniz plastik pul da kullanabilirsiniz. E, ama metal pulların maliyeti biraz yüksek olduğu için genelde plexi pul daha çok tercih ediliyor. O yüzden sizler e, elinizde hangi pul varsa onlardan kullanabilirsiniz. E, yazmam Reyyan marka koyu sirke, İp numaram da Altın Başak. Bakalım kaç numaraymış. Altın Başak dokuz yüz yetmiş numara hanımlar. Yazmamla birebir uyumlu iptir. Modelime başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Ee, yazmamın altını iki zincirle tığladım. Ee, siz isterseniz üç zincirle de tığlayabilirsiniz hanımlar. Modelimizi tekrardan şu şekilde göstereyim. Modelime başlamak istiyorum hemen. Hanımlar, ee, şu şekilde başlayayım ben. Yazmaya sabitlemiş gibi düşünelim. Ee, yazmaya başlamadan önce ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Başını bu şekilde doluyoruz hanımlar. Herhangi bir tığ battıdan girdiğimizi düşünelim. Ben kaldığım yerden devam edeceğim ama siz herhangi bir tığ battıdan başladığınızı düşünün hanımlar. Ben şuradaki tığ battıdan başlayacağım. Sündürerek bir iki kere de çıkıyoruz hanımlar. Daha sonra iki zincir çekiyorum. İpimi biraz sündürüyorum. Buradaki trabzanımın arasından giriyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz tane doldurdum hanımlar içini. İpimi alıp bu şekilde çıkarıyorum içinden. Daha sonra bu şekilde sıkılıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi tane zincir çekiyorum, döndürüyorum hanımlar. Yapmış olduğum örümceğimin kenarından batıyorum. Bakın buradaki İlmekten giriyorum hanımlar. Sıkıladım, çevirdim. Bir zincir çektim. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Pardon. Bir zincir çek, çektikten sonra giriyorum, sıkılıyorum. Daha sonra iki zincir çekiyorum, sıkılıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum, sıkılıyorum. iki, iki zincir çekiyorum, sıkılıyorum. üç, bir, bir zincir çekiyorum hanımlar. Pulumdan bir tane alıyorum, tığıma geçiriyorum. Bakın ipimi, ilmeğimi bu şekilde çıkardım, sabitledim. Daha sonra pulumu ipim ve tığımın arasından geçirdim. Bir zincir de böyle çektim. Zincirimin içinden geçirdim. Pulumu sabitledim hanımlar. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Giriyorum ilmeğime bir, iki zincir çekiyorum. Giriyorum ilmeğime iki, iki zincir çekiyorum. Giriyorum ilmeğime üç. Bir zincir çekiyorum hanımlar. Ee, çok uzun olmayacak şekilde normal bir boyutta örümcek yapıyorum bakın. Daha sonra başını doluyorum. Ben iki zincir çektiğim için beş tane beşinci tığ battıya batıyorum. Sizler üç zincir çekerseniz elinizin ayarına göre iki boşluk bırakıp üçüncüye batabilirsiniz ya da üç boşluk bırakıp dördüncüye batabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battıdan girdim. Sündürdüm. bir, iki seferde çıktım hanımlar. iki zincir çektim. Bakın bu oluştu böyle. iki zincir çektim. İlmeğimi sündürdüm. İlmeğimi sündürdüm hanımlar. Giriyorum içerisinden. bir, iki, üç, dört, pardon örümcekten almışım. üç, dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doldurdum tığımı. Bakın bu şekilde ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Döndürdüm. Buradaki örümceğimin tepesindeki ilmekten giriyorum hanımlar. Sabitledim. Çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu zincirimin içerisinden giriyorum. bir, iki zincir çektim. Zincirimin içerisinden girdim. iki zincir çektim. Zincirimin içerisinden girdim. Daha sonra Bir zincir çekiyorum. Pulumu takıyorum hanımlar. Bakın ilmeğimi bu şekilde pulumun içerisinden geçirdim. Sonra pulu ipim ve tığımın arasından geçiriyorum. Bir zincirde de böyle çekiyorum. Sonra ilmeğimin içerisinden sabitliyorum bakın. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Zincirime sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. Zincirime sabitliyorum. iki zincir çekiyorum. Zincirime sabitliyorum. Bakın hanımlar, üç bir tarafta üç bir tarafta kalacak şekilde olacak. Siz elinizi ona göre ayarlayın. Bir zincir çekiyorum. Bir tane normal boyutta örümcek yapıyorum hanımlar. Daha sonra başını doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battıdan giriyorum. İlmeğimi sündürüyorum. bir, iki seferde çıkıyorum. Bakın e, bu şekilde oluyor. Aradaki örümcekleri e, elinize göre ayarlayın hanımlar. Benim elim çok sıkı olduğu için ben bu şekilde ayarladım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz, yaparsınız hanımlar. Pul oyasında değişik e, model yapmak istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Altında dediğim gibi iki zincirle tığlarsanız daha zarif durur. Bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki modelde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.